Herkese merhaba, ben diş hekimi Bülent Özçağatay. Bu videomuzda yaşamacı olmak hakkında bir iki söz edeceğim. Eminim yaşamak nedir çok iyi biliyorsunuzdur. Biliyorsunuzdur değil mi? Yaşama dair neler söylenebilir çok fikirleriniz vardır. Ben de şöyle ucundan kıyısından değineceğim yaşam mücadelesine. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videolarımızı sevdiklerimize gösterelim, paylaşalım ve sevdikleriniz videolarımızdan faydalansınlar. İsteyen dostlar videolarımıza yorum yapıp düşüncelerini bizlerle paylaşırlarsa seviniriz. İnsan her yaşta hayatın içinde var olduğunu hissetmek istiyor. Bunun için çabalar gösteriyor ve bunun için mücadelelere giriyor. Bu çabalar ve bu mücadeleler çok işe yarıyor, çok faydalı oluyor. İnsana yaşamayı öğretiyor ve yaşadığını hissettiriyor. Yaygın olarak bilindiği gibi herkes buna yaşam mücadelesi diyor. Bir yandan yaşarken bir yandan yaşamayı öğrenme çabalarını göstermek ve bunun için mücadelelere girmek yaşamı güzelleştiriyor. Yaşamayı güzelleştiriyor. Ben buna yaşamacı olmayı başarmak diyorum. Yaşamayı öğrenirken, yaşamacı olurken önemli bir kavram daha hayatımızda ciddi bir yer kaplamaya başlıyor. Yarışmacı olmak. Yarışmacı olmayı öğrenmek yaşama güzellik katıyor. Çünkü yarışmak ileriye götürür insanı. Kimi zaman kazanıp, kimi zaman kaybetsek de yarışmaya çalışmak ve yarışmak yaşamı nasıl yaşayacağımızı öğretir bize. Giderek yarışmacı, yaşamacı olmaya başlarız. Çabaladıkça, mücadele ettikçe, yaşamayı öğrendikçe, yaşamacı olmayı ve yarışmacı olmayı başardıkça bu sürecin sonunda yarışmacı, yaşamacı olmayı öğrenmeye başlarız. Yarışmacı, yaşamacı olmayı öğrenmeyi başardıkça insan giderek daha da kuvvetlenir ve hayatın içinde var olduğunu giderek daha iyi hissetmeye başlar. Hem her çabanın sonucunda başarılı olmak şart değildir. Başarısızlıklar da ciddi öğreticidir ve yaşamın içindeki duruşumuzu kuvvetlendirir, güçlendirir. Bizleri daha sağlam bir duruşa kavuşturur.
Bunlara bir bütün olarak bakmaya çalıştığımızda çaba göstermek, mücadele etmek, yaşamacı olmak, sonra yarışmacı olmak ve sonunda yarışmacı yaşamacı olmak bizleri hayatın içinde daha sağlam ve daha kuvvetli bir duruş içinde olmamızı sağlayabilecektir. Bütün bu çabaların içinde zaman zaman yorgunluklar, yılgınlıklar, acılar, üzüntüler, korkular, kaçmaya çalışmaklar, vazgeçişler olabilecektir. Ve an geldiğinde dört bir yanımızı sarabilecektir. Göğüs gerip tüm bunları atlatmaya çalışırız her zaman. Hiçbirimiz kolay teslim olmak istemeyiz bunlara. Tek başımıza, yalnız başımıza olsak bile ayakta kalmaya uğraşırız. Geri durmak istemeyiz. Yola koyulmak isteriz. Çabalarımızın bizleri yorgun düşürdüğü zamanlarda, yılgınlıklara kapıldığımızda, yanımızda sevdiklerimiz olsun isteriz. Bazen sevdiklerimize sığınıp, sevdiklerimizden güç almak isteriz. Sevdiklerimizin desteğini hissetmek isteriz. Bu duygular ve düşünceler içerisindeyken yazdığım şöyle bir şiirim var. Şiirimin başlığı Ah Olsan. Şiirim şöyle. Yokuş çıktıkça dikleşiyor gibi. Bacaklarım giderek yalnız. Sonbaharlar sarıyor yokuşu. Ah yanımda olsan şimdi. Bir adımda yokuşun ucu. Dilerim ki sevdikleriniz hep yanınızda olsun. Sevdiklerinizden güç alın, moral alın, umut alın, enerji alın. Tabii siz de sevdiğinize güç verin, umut verin, moral verin, enerji verin. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere hepiniz. Sevdiklerinizle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.